Ne oluyor ben anlamadım ki. Herkes bir tuhaf. Nasıl insanların arasına düştüysek. Siz kimsiniz ya? Daha doğrusu nesiniz? Dün akşam olan şey neydi Aylin? Hayır, kendimi rüya olduğuna inandırmaya çalışıyorum ama bildiğin elektrik saçıyordun ya. Gözlerimle gördüm.
Yanlış görmüşsün.
Ha yanlış gördüm. Ha yanlış gördüm evet. Çocuk mu kandırıyorsunuz ya siz? Ha? Nasıl bir mahalleyse korku filmi çekiyoruz sanki. Bir de bu Levent çıktı ha. Allah'ın psikopatı.
Niye ne psikopatlığını gördün çocuğun?
Sence? Abuk subuk konuşuyor. İntikam diyor. Dengesiz dengesiz tavırlar. Bana bak. Bu arada sana da kafayı takmış durumda ha. İki lafından birinde sana saydırıyor. Haberin olsun.
Sen daha mı iyisin? Yalancı iki yüzlü herifin tekisin. İkiniz de öylesiniz. Parka geldiğiniz halde gelmedik demediniz mi?
Adam hala park diyor ya.
Arkadaşım sen anlamıyorsun galiba. Jetonun mu düşmüyor ha? Ben senin kardeşini kurtaracağım diye koşturuyordum. Meltem de o Levent psikopatıyla birlikteydi. Hala park diyor bana ya. Gecenin yarısı adamın biri telefon ediyor. Aylin'in başı dertte diyor. Parka gel diyor. Gidiyorum, Aylin elektrikler saçıyor. Bir yanda adam bir şeyler geveliyor. Ne oluyor anlamadım ki ben. Ne istiyorsunuz benden?
Yok öyle bir şey olmadı.
Öyle bir şey olmadı. E biz dün gece Aylin'le beraber parktaydık.
Yok Aylin parka falan gelmedi.
Ne diyorsun sen ya? Ne saçmalıyorsun?
Aylin bütün gece benimle birlikteydi. Ne oldu? İnandırıcı gelmedi mi? Rüya gidelim.
Sen yine ortalığı niye karıştırıyorsun ya?
Meltem, şimdi ortalığı karıştırmayı falan bırak da büyük abinin adamları geliyor.
Ne? Neler oluyor ya?
Olan şu, abimle Aylin'in öldüğünü düşündüm. Ben de diğer çocukları sattım.
Oyun bitti yani.
Oyun bitti. Oyun moyun kalmadı. Ha, büyük abi arıyor. Efendim abi.
Besbelli Levent yaptı işte. Çağla yüzünden senden intikam almaya çalışıyor. Hem sen söylemedin mi zaten bu adam bana kafayı taktı diye? Bütün okul biliyor zaten sana takık olduğunu.
Levent senle bizi nereden bilecek Aylin? Herif bizi kardeş zannediyor.
Ne bileyim ben, belki bir yerde görmüştür, konuştuklarımızı duymuştur. Belki onun da özel güçleri vardır. Olamaz mı?
Bilmiyorum. Ama her kimse onu bulacağım. O adamın bize yaşattıklarından sonra onu bulup hesap sormazsam ölürüm Aylin. Bak bu adam bizim peşimizde olan büyük abi midir nedir o herif değil. Bu başka. Bu herifin derdi sadece benimle. Sen, çocuklar, Mehmet abi, Sevgi abla hepiniz benim yüzümden tehlikedesiniz. O yüzden Levent'se Levent, başkasıysa başkası. Benim bu herifi bulup bu işi çözmem lazım.
Abini büyük abiye vermek istiyor musun gerçekten?
Sence şu anda benim neyi isteyip neyi istemediğimin bir önemi var mı? Büyük abi oyuna girdi. Oyun bitti.
Madem oyun bitti, niye hala Levent'le pisliğini örtmeye çalışıyorsun?
Büyük abi ordusuna katacağım iki askere neler yaptığımı duyunca ne olur sence? Yanmamak için o gelmeden birini ateşe atmam lazım.
Levent delirmiş gibiydi sanki. Yani yüzündeki ifadeyi gördün değil mi? Ya Savaş'ı öldürecekti neredeyse. Peki seni bilmiyorum ama bana bütün bunları yapan Levent'miş gibi geliyor artık.
Öyleyse de benim savaşın lafıyla gaza gelmeye niyetim yok. İspatlayana kadar bekleyeceğim. Çünkü o savaş denen herife hala güvenmiyorum.
Adam sınıftayken megafondan konuş dedim ya.
Hı.
Öncesinde Levent sınıftan çıkmıştı. Sonra ben müdürün odasına giderken Levent'i koridorda gördüm.
Savaş neredeydi peki?
Savaş sınıftaydı.
Al şunu. Şunu da. Bunları Levent'in çantasına koy. Böylece perde kapansın. Hadi.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.